Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir öneri maçıyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü öneri maçımızı Kara Kartal bir kardeşimiz önermiş. Buradan bol bol selam gönderiyoruz. Nishika vs Almanya oynuyoruz arkadaşlar. Full hyper olsun demiş yani kardeşimiz. O yüzden full hyper'lı bir maç olacak. Dragonlarla başlayalım, hadi bakalım. Let's go. Gerçi buna yenmek biraz çok zor olacak ama olsun. Oo, güzel başladık lan. O kadar güçlü vuracağını hiç düşünmemiştim. Yine Mayer. Mayer'den geçti, çok iyi be. Yerden fişek gibi gelen top. Uzun zamandır Nishika oyuncusunu, takımını hiç öneren, söyleyen yoktu yani. Vallahi helal olsun kardeşimize. Dragonları görmek güzel. Kung Fu kardeşler. Güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar. Biliyorum bu aralar yine dediğim gibi bol bol sık sık video gelmiyor. Hop! Yakaladım. Ama en kısa zamanda işleri düzene sokacağım. Ayın Ekim'in 10'una kadar böyle gidebilir arkadaşlar. Bu aralar yoğun olduğumdan dolayı maalesef böyle oluyor. Hop! Güzel. Hadi. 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 Abi Muller kımıldamaz mı ya? Vur gelsin ya. Yapacak bir şey yok abi. Koskoca Muller henüz. Oha! Vay! Çok efsane bir sahne. Heyecanlandım ben be. Uf! Abi sahneye bak ya. Abi gol atmasak bile önemli değil arkadaşlar. Böyle bir sahneyi bir daha çok zor görürsünüz. Gerçekten çok zor görürsünüz. Yani şu andan itibaren yenilsem bile önemli değil. O sahneyi gördüm ya. Muller böyle çıktı, rövaşatayı durdurdu falan. Aynı animedeki sahneler gibi çok iyi oldu be. Vallahi çok iyi oldu. Oha, neredeyse hiç gücü yok ya kalecinin. Şuraya bak. Kaleci biraz kötü, evet. Çok güzel kaçtım. Geçmesi lazım ya. Sen nereden ayak uzattın ha? Güzel abi. Hop. Çok iyi. Hadi bakalım. Ya ta oradaki oyuncu nasıl önüne geçiyor ya. Neyse.
Bu Dragon da göz alıyor ya. Var ya, çarpması çok iyi olacak ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Oo. Geçen maçta Müller coşturuyordu. Bu oyunculara biraz avantaj sağlıyor. Şey sağlıyor arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Ben diyor bunlar nasıl olsa kötü. Bunlar iyi oynamasa da olur diyor yani. Bunlara iyi oynamasak da olur diyor. Alırsın. Çok iyi be. Abi sen yanlış yere attın ya. Atar mısın? Çok iyi be. Hadi aslanım. Mayer önüne geçti. Yeşil Dragon geliyor. Çok iyi vurduk yine. Önüne kimse geçmezse süper olur. Hadi kötü bas. Deminden beri kötü basıp duruyorum. Bir kere kötü bas. Ah be. Bir kere kötü bassaydı çok güzel olacaktı. Olsun olsun olsun. Devam, sıkıştırın abi. Abi 420 güç nedir ya? Full kritik atsam bile alamayız. Sıkıştır abi. Oha. Direkt pas attı ha. Sıkıştırın abi. Hadi be. Ulan ya. Sıkıştır abi. Aslansın sen be. At bana. Abi bak önünden geçtim. Kimse yok değil mi? Umarım kimse yoktur. Gerçi 530 gücümüz kalmış ya. Neyse. Çok iyi. <coughs> Ama kaleci rahatlıkla tutar tabii. 9 level abi. 9 level Müller'den bahsediyoruz. Hayırdır yani. Arkadaşlar yakın zamanda inşallah düzenli video atmaya devam edeceğim. Bu arada hiç kimse, yani takdir ediyorum, kimse abonelikte falan çıkmamış. Önceki gibi olmamış yani. Bu da bana olan inancınızı gösteriyor. Hadi be abi ya. Olsun. Hadi alırız. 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 8 güçle bile vursa gol abi. Tutamayız ya. 800 güçle bile vursa tutamayız. Of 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 of. Zor. Kalecimiz çok kötü ya.
Hadi. Nerede be? Kalecimiz çok kötü. Oyuncuları iyi. Kaleciyi bir tık daha yükseltmiş olsalarmış bunu. Nishika takımını. Gerçekten efsane bir takım olacakmış. Ama olsun. Sıkıntı yok.
錦ヶ丘中のキックオフ。
Ya yenelim ya yenilelim.
雨宮君、
Son saniyelerde gol yemek de ayrı bir şey. Gördüm abi.
うまく味方に渡るか。
Hadi bakalım. Atar mıyız? Atar mıyız lan? Haydi. Bu bayağı iyi vuruyor ya. Hadi bir hata mata yap, gol ye. Hadi. Oha oha oha. Oha. İki kere oha. Hatta double oha. İki kere kritikal atmak ne demek ya?
ここで 前半終了の笛です。
Müller'in sağ solu belli olmuyor.
同点で折り返します。
Çok değişik bir maç oldu.
西ドイツのキックオフ。
Abi penaltılara kalmayalım da. Ya penaltılarda kesin yenileceğiz zaten de.
シュナイダー君、
Abi gidip önünü keseceğiniz mi? Hiçbir oyuncu dalmadı, gördün mü? Ben hadi bilerek es geçtim de. Hadi ben bilerek es geçtim de diğerlerine ne oluyor yani? Abi şöyle at. 2 numaradan geçsin hadi. Hadi. Yapma be. Abi alsana şunu. Abi 3 tane kritikal attım yani.
ボールを奪っパスを渡す。
Bir zahmet at. Hop. Ya bastım ama ya. Bastım ama ya.
一気に抜き去る。
Oha oha. Ya daha yok muydu yani? Zaten bir leveliz.
ボールが出ました。
Ya. Bizim hakkımızdı bak oyun.
錦 ヶ丘のスローインになります。パスを回します。
Nerede bizim oyuncu diğeri? Yeşil Dragon'lu nerede lan? Oha. Abi biz oraya nasıl pas atacağız?
飛び越えた。千崎君、
Vuracağız abi oradan. Başka hiçbir yolumuz yok. İki kişi geçecek. Yapacak bir şey yok. Ya bari bilerek de gol yemek istemiyorum biliyor musun? Şu ana kadar hiçbir maçımda yapmadım arkadaşlar. O yüzden penaltılara gitmesini de istemiyorum. Uzamasını. Ya gitse de yenileceğiz. Çünkü leveller çok aşırı. Takım güçlü.
Yani. Şimdi bir yandan gol atmak da istiyorum. Öyle pek bırakmak da istemiyorum açıkçası.
マイヤー君、
Manyarkım dedi.
雨宮君、
Manyarkım.
マイヤー君、
Manyarkım. Gerçekten manyarmış.
神保君、ボールを奪った。
Abi çok iyisin de. Offside'a düşer mi? Ne diyorsunuz? Bak abi, soldaki oyuncu bir tık daha ileride. Düşmez bence.
前に出した。
Ne dedim? Çünkü sol ayağı bir tık daha ilerideydi abi. Gücü az olmasına rağmen iyi vuruyor ya. Gerçekten iyi vuruyor. Ya manyak ya. Abi yapılır mı zaten zar zor bir leveliz ya. Yani istediği kadar kötü bassın abi, tutar. Neyse. Be abi zorladık arkadaşlar. Bir tık daha zorlayalım bakalım da. Oha, çok ileri attı.
大田君、かわされた。
Hadi be.
ミレウス君、
Bakmayın oğlum, alsanıza, dalsanıza. Ya bakıyorlar, beni ayar ediyorlar ya. Ha şöyle.
パス、これは通るか。
Ya abi 320 gücü olan bir adama sen niye pas atarsın?
大田君、惜しくも ボールを奪われた。
Anlamıyorum ki ya.
ミレウス君、シュナイダー君、高いボールに合わせ
Hadi al onu. At bak, ben buradayım. Bak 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 bak.
うまく味方 に渡るか。
Geçtin ondan. Hadi. Güzel. Lan.
パスを渡す。
Oğlum o top bana <laughs> gelmesi lazımdı ya. Abi ya uzayacak maç. Penaltılar uzayacak. Gol atsınlar ya. Gol at hadi gol.
パスを回す。
Bak şimdi inanına gol atmazlar. Abi penaltılar gitmesin ya. Bir şut denemesi daha mı yapsak ya? Aha. Gördünüz değil mi? Bastım. Hyper yapmayın dedim. Onu da hyper'sız tutarız diye düşündüm. Vay, şaşırttı beni. Neyse, 11'lerin o sahnesini koyarım arkadaşlar. Kapak fotoğrafı olarak videonun.
錦が丘中の キックオフ。
Çok güzel olur yani.
雨宮君、
Hop.
Hop. Hop. Yine gider mi? Yine aynı sahne olur mu? Olur mu lan? Hadi Muller. Hadi Muller. Vallahi oldu. Abi süper ya. İşte bu. Abi süper sahneye bak ya. Bayıldım. Bayıldım arkadaşlar. Challenge'ı tamamlayamadık ama oyundan zevk aldık. Güzeldi. En kısa zamanda tekrar eskiden olduğu gibi her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah. Özellikle videonun sonuna kadar izleyen kardeşlerimize bol bol selam gönderiyorum. Ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Videoyu izlediğiniz için ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için ayrı ayrı herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.